Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yine Kanlıca avındayız arkadaşlar. Ormana yeni girdik. Dolaşıyoruz. Yine siftahı hanım yaptı. Şimdi şöyle biraz girişte bulmuş arkadaşlar. Şöyle sepetle göstereyim size. Şöyle girişte bulduk. Yine hanım burada bir yer buldu. Arkadaşlar işte şu güzellik aradığımız, maşallah diyelim. Kibariye Hanım, sen kes bunları, gel.
Yok yok.
Bir önce kes. Evet arkadaşlar, maşallah diyelim. İnşallah kurtlu değildir. Kibariye Hanım, kırdın mı, ne yaptın? Bak bakalım şey mi? Kurtlu değil değil mi? Oh maşallah. Şunu şöyle bir bakalım. İyi maşallah. Oh, sepete koyalım hemen. İyi maşallah. Arkadaşlar heyecanlandık biraz. Yoktur ümidiyle geldik. Yine de şükürler olsun. Şuraya baksana, şurada bir kabarıklık var sanki. Yok değil mi bir şey? Şuraya şuraya. Yok değil mi? Tamam. Arkadaşlar bulunca tekrar kamerayı açarım. Görüşürüz. Arkadaşlar kovalamaya devam. Meramız böyle bir yer. Şöyle göstereyim size. Her sene pardon. Her sene buralardan toplardık arkadaşlar. Bu sene yağmurlu olmadığı için havalar yoktu. Ya nasip dedik, çıktık yola. Bir şeyler bulduk arkadaşlar. Demek ki var arkadaşlar. İyi bakmak lazım, iyi gezmek lazım, iyi dolaşmak lazım. Şurada bir kabartı var. Bakalım bir şey var mı? Yok.
Arkadaşlar bir öğünlük oldu maşallah. Yani benim umudum vardı zaten bularız diye. Arkadaşlar sabahın erken saati. Ormanda sadece biz varız hanımla. Daha İstanbul kalkmamış. Daha gelen giden yok ormana. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kovalamaya devam arkadaşlar. İlk bulduklarımızdan hariç şu ana kadar bulamadık daha. Ama yine de var arkadaşlar. Hop! Hanım çağırıyor. Görüşürüz arkadaşlar tekrar. Hep aynı şeyi söylüyorum ama kapatmak zorundayım. Veya açık gideyim ya. Baka baka gideriz böyle. Muhtemelen buldu arkadaşlar hanım. Şöyle bir hızlı bir şekilde ilerleyelim. Bakalım sonuçta ne çıkacak. Göreceğiz hep beraber. Ay yorulduk. Bakalım. Kibariye Hanım bir şeyler bulmuş mu? Efendim? Dik, yokuş, bayır, tırman. Bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bir yerlere işeliyor. Efendim? Biraz hızlı hareket ettim. Nefes nefese kaldım. Buyur Kibariye Hanım.
Neden uzağa gidiyorsun o kadar?
He?
Neden uzağa? Korkuyorum ben tek başıma.
Korkacak bir şey yok yavrum. Nerede?
Evet arkadaşlar, dediğim gibi. Kibariye Hanım. Sen kes bunları. Al bıçağı. Veya ilk önce bir aç üstünde. Ey maşallah. Çevir, ters çevir. Kurt yok değil mi?
Hayır.
Tamam, ne güzel. Evet. Kes bakalım, bir şey var mı? Yok. O maşallah arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Yine meraya bakmaya devam. Tek tük buluyoruz arkadaşlar. Yine de bereket versin. Dediğim gibi son yağmurlardan sonra ormanda biraz hareketlilik var. Tabii bizden önce mutlaka gelen olmuştur, toplamışlardır. Ama yine de var yani. Yok diyemeyiz. Çok dolaşmak lazım, çok gezmek lazım. Çok koşturmak lazım. Tatlı tatlı yağmur yağıyor arkadaşlar. Diğer tabirle ahmak ıslatan yağmur. 45 dakikaya yakın bir zaman oldu meraya gireli. Daha hiç kimsecikler görmedik arkadaşlar. Ya hava yağmurlu diye çıkmadılar. Ya da kanlıca sezonu bitti diye dışarı çıkmadı insanlar. Yoksa buralar hiç böyle boş kalmaz arkadaşlar. Yerleşim yerine yakın olduğu için insanlar yürüme mesafesinde. He arkadaşlar, bir kişi gelmiş bak. Hanım dedi, iki kişi var orada. Aynı bizim gibi ki bir aile var. Onlar da çıkmışlar. Birazdan buralara arkadaşlar insan kaynar. Herkesin elinde sepet, kova. Nasibini arar arkadaşlar. Herkesin nasibini yiyor arkadaşlar bir şekilde. Az çok mutlaka kovasına, sepetine bir şeyler koyuyor arkadaşlar.
Erken kalkarsanız daha şanslısınız. Bildiğiniz yerlere hemen uğrayıp varsa mantarınızı toplarsınız arkadaşlar. Zaten bizim ilk önceliğimiz bildiğimiz yerlere uğramak. Bir selam verelim arkadaşlara. Ama onlar da uzaklaştı galiba. Biraz öbür tarafa yöneldiler. Görürsek veririz. Arkadaşlar bazen videolarda bağırırım. Ormanda telefon çekmediği için iletişim yöntemimiz böyle oluyor arkadaşlar. Birbirimizden kopmamamız lazım. Sonuçta buralar başkasının yaşam alanı arkadaşlar. Birbirimize güven vermek için hop hop diye bağırırız. Ben buradayım, sen neredesin hesabı.
Gidelim mi artık?
Hı? Nereye gidiyorsun? İki tane bulduk diye hemen hemen gideceksin.
Yeter. Ben demiştim sana bir tane bulsam bana gidelim.
Olur mu canım? Gelmişken bulabildiğimiz kadar bulamıyor. Ne olacak? Kurtlancana bizi yiyelim. Veya başkası yesin.
Kendin kes onlara. Bak. Bak. Gördün mü?
Buradaki nerede?
Bak. Bak.
Tamam o. İki.
Orada var.
Buradaki? Ha şu.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir şeyler çıkıyor illaki.
Bıçak var mı yanında? Dur daha buluruz.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte maşallah diyelim. Bereket. Şöyle. Kes onları kibar yanım.
Dur dur.
Kes. Kes kes kes. Kes. Şurada da var arkadaşlar.
Ay ne güzel bunlar ya.
Şöyle.
Dur ha.
Şöyle. Vallahi var yani. Oy maşallah. Bunu ben keseyim.
Demek ki anca anca çıkacak bunlar.
Şöyle.
Buldum.
Vallahi kurtlama falan yok arkadaşlar. Maşallah diyelim.
Defa buldum.
Koyalım şöyle. Şunu da keselim.
Aa, baksana.
Var mı?
Bak.
Dur.
Nasıl güzel.
Bunlar
Bak bak bak.
biraz bozulmuş ama onları pişirirken ayırırsın artık.
Yok be.
Kurtlanmış mı?
Hayır. Şunlara baksana. Bak bak şu küçüklere bak.
Oy oy oy.
Dur.
Gördüm gördüm.
Bunları sepete dolduralım.
Şöyle. Koy koy. Ama yavaş yavaş geçmeye başlamış.
Heh.
Al onları al.
Keseyim bunları.
Kes kes. Miadını doldurmaya başlamışlar.
<laughs>
Doğal olarak bozulmaya başlamışlar.
Bak ne güzel.
Tamam tamam şey yap.
Çok güzel ya.
Diğerini de al. Bir tane daha al.
Yok başka.
Hı.
Bunlar küçük küçük.
Al al al. Ey maşallah. Ey maşallah. Dur bak. Arkadaşlar. Durum bu. Hafif hafif bozulma var ama arkadaşlar. Onlar yenilir diye tahmin ediyorum.
Böyle gideceğim.
Gerçi onları Kibariye Hanım temizler de.
Ne temizleyeceğim ben?
Biraz kararma gibi bir şeyler olmuş ya.
Burada da var, gelsene.
Gel gel geliyor.
Bak küçücük ama.
Kopar küçükse.
Alıyorum onları.
Dur kaç tane?
Bir tane.
Dur geleyim.
Ama küçük, çok küçük.
Ya olsun ne olacak? Çürür artık o. Alsaydın ya al al.
Aa, burada da var bak. Baksana.
Tamam. Dur. Sen bunu kes ya.
Tamam, sen onu al o zaman.
Kes kes. Sen kesseydin ya.
Bayağı buldum ben. Ben buldum.
İyi.
Hepsini ben buldum.
İyi işte. Kes kes onu.
Bak.
Tamam kes yavrum.
Minnacık.
Kes. Büyümek üzere ama arkadaşlar kesmek zorundayız çünkü gördüğünüz gibi göstersen onu siyahlaşmış.
Ay. Hayır.
Siyahlaşmaya başlamış böyle arkadaşlar. Yani o bugün bırakırsak muhtemelen onun miadı dolmak üzere. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz.
Biraz telefonu kapatayım arkadaşlar. Görüşürüz tekrar. Evet arkadaşlar. Şöyle açalım. Tek tük. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maşallah. Hiçbir şey yok. Defosu yok. Çıkıyor arkadaşlar, çıkıyor. Şöyle. Arkadaşlar yavaş yavaş kendilerini göstermeye başlamışlar. Bayağı büyümüşler. Bir şekilde ben buradayım diyor arkadaşlar mantar. Arkadaşlar belim ağrıdı. Uzun zamandır böyle dolaşmamıştık. Belimiz ağrıdı. Kibariye Hanım. Aşağı. Arkadaşlar dolaşmaya, kovalamaya devam. Yine tek tük buluyoruz. Sepetin son hali bu. Yavaş yavaş bozulmaya da başlamışlar arkadaşlar. Biz bozukları da aldık. Pişirme esnasında artık onları hanım ayıklar. Arkadaşlar.
Yine de şükürler olsun bulduk. Arkadaşlar bulmasak ne olacaktı? Bulmasak da önemli değil de. Yani o bulmak da işin tuzu biberi arkadaşlar. Gelmişken, emek vermişken bulman tabii ki iyi oluyor arkadaşlar. Sonuçta para verip de almıyorsun ya. Bulmasan ne olacak? Bir masraf mı yapıyorsun? Hayır. Çıkamadım. Şöyle yukarıdan dolaşayım bakalım. Şu şeyleri girelim. İnsanlarımızın ilk tercih ettiği yer kolay yerde olanlar, yol üzerinde olanlara bakıyor arkadaşlar. Böyle meşakkatli yerlere fazla uğramıyorlar. Biz bakalım bakalım. Bir şey bulabilecek miyiz oralarda? Buralar hiçbir zaman bizi boş çevirmedi arkadaşlar. Genelde karakanlıcı olurdu burada. Şu anda bakıyoruz, bir şey göremedik tabii ki. Şöyle görebildiğimiz yerlere bakıyoruz. Yoksa canı sağ olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Ama şurada bir kabarıklık var. Hadi bismillah diyelim. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi işte. Hiçbir zaman boş çevirme demiştim ya. Bak bir tane bulduk. Yani mutlaka bunun sağında solunda vardır. Şuraya bakalım. Yok. Şöyle görebildiğimiz şurada bir yer var.
Yine mi buldun?
Ha, bir tane buldum.
Var ya işte o.
Tamam, bir tane buldum diyorum işte. Bir şey demedim ya. Çok şey ya.
Ne?
Pürçüklü. Şunu bir temizle.
Tamam.
Kara kanlıca bu.
İyi güzel. Bir şey yok.
Yok yok, şey üstünü temizle. Hı. Koy sepete. Eyvallah. Anam anam anam.
Bunu görmedin mi?
Görmedim tabii. <laughs>
Onu da al.
Al al al. Kes kes.
Kara kanlıca arkadaşlar bunlar. Ama bak çevirir misin Kibar yanım? Bak yavaş yavaş bozulmaya başlamış arkadaşlar. İşte bunları yemek yaparken Kibar yanım ayıklar.
Onları
Şuraya bir bakar mısın Kibar yanım?
ayıklamam mı?
Kibar yanım.
Efendim.
Şuraya bir bak.
Nereye? Yok ki orada.
Kabarıklık var da hani.
Onlar gözüküyor yine de.
Tabi gösteriyorlar kendilerini artık yani zamanı geçtiği için.
Gidelim mi?
Yavaş yavaş zaten dönüş yoluna geçeceğiz ha.
Eve gidelim.
İki tane bulduk. Ne tarafa? Tamam gel gidelim. Ama aşağı doğru inelim ondan sonra. Şöyle. Hop neredesiniz? Evet arkadaşlar şöyle. Meramızda şöyle bir gösterelim. Gördüğünüz gibi. He söyle.
Bazı nemli yerlerde yok.
İşte oralarda şey çok nemli ya.
Tamam.